Herkese merhabalar, Yatırımın Gücü kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün genç ve tecrübesiz arkadaşlarımız için güzel bir fon sepeti ayarladık. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Yatırımın Gücü kanalı yeni bir kanal, sizlerin beğenilerinize, yorumlarınıza ve aboneliklerinize ihtiyacı var. Öncelikle bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi burada anlatacağım fonlar tabii ki ilk etapta genç ve tecrübesiz arkadaşlarımız için. Ancak e, sizler de ne yapabilirsiniz? Bu fonlar üzerinden bir sepet yapabilirsiniz. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Burada anlatacağım fonlar gerçekten uzun vadede güzel paralar kazandırabilecek ve aynı zamanda e, genç ve tecrübesiz arkadaşlarımız sektörü, en azından borsayı, şirketlerimizi iyice öğreninceye kadar, kavranıncaya kadar kendilerine de hem yol gösterecek hem de dediğimiz gibi iyi paralar kazandıracak. Burada ben toplamda dört tane fon seçtim. Ancak sona bir tane de fon ekledim. O fonu belki siz ekleyebilirsiniz, eklemek istemeyebilirsiniz. Tercih size kalmış. O fonla ilgili de zaten yorumlamalarda bulunacağız. Fon sepetimize ilk olarak A L C kısaltmasıyla Ak Portföy BİST Temettü yirmi beş Endeksi hisse senedi T L fonunu koydum. Peki bunu neden ilk olarak ekledim onu da söylemek istiyorum. Bakın burada piyasalarda, borsada tam bir tecrübeniz yoksa buradaki fon arkadaşlar sizlere, siz bu fona yatırım yaptığınız zaman ne yapıyor? Şirketlerden pay adedi aldığında temettü olarak sizlere de o temettüyü yansıtıyor. Peki temettü ne demek? Hızlıca onu anlatalım. Temettü, siz bir şirkete yatırım yaptığınız zaman eğer o şirket temettü, yani kendi karından dağıtım yapmak istediğinde ne yapıyor? Hissedarlarına, yatırımcılarına pay adedi olarak bir dağıtım yapıyor. Burada da bana özellikle gelen sorulardan bir tanesi şu: biz bu fona dağıtım yaptığımız zaman, biz bu fona yatırım yaptığımız zaman fondan bizlere temettü nasıl geliyor? Şimdi bakın siz örnek veriyorum A L C fonunu aldınız. Pay adedi kısmı da burada. Mesela yüz adet A L C fonu aldınız. Bu fonun isminden de dediğimiz gibi anlaşılacağı üzere ne yapıyor? Temettü veren şirketlere yatırım yapıyor. Oradan da temettüler dağıtıldığı zaman fon da kendisi ne yapıyor? Temettüsünü alıyor. Yani o karları alıyor. Sizin bu fonda elinizde tuttuğunuz pay adedi kadar arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Oradan o fondan temettü alıyorsunuz. Yani o şirketlerden pay alıyorsunuz diyebiliriz. Yani elinizdeki fonun pay adedi kadar buradaki temettülerden de kar alıyorsunuz. Şimdi genç ve tecrübesiz arkadaşlarımız için bu fon ilk etapta iyi olacaktır. Özellikle fon sepetlerinde. Neden? Kendileri piyasayı öğreninceye kadar, borsayı, yatırımı, yatırımcı olmanın ne demek olduğunu öğreninceye kadar buradan hem kazanç sağlayacaklar hem de temettülerini alacaklar. Zaten ikinci gelen en büyük sorulardan bir tanesi de şu. Buradaki e, endeks içerisindeki biliyorsunuz hisse senetleri değişiyor. Yani temettü yirmi beş endeksi ama bazen e, bazı şirketler çıkartılıyor, bazı şirket, şirketler de ekleniyor. Burada fon zaten onu ayarlıyor. Yani siz bir şey yapmıyorsunuz. Kendisi temettü vermeyen şirketleri listesinden çıkartıyor, tekrar listesine alıyor. Ancak Burada tabii ki söylememiz gereken bir şey var. Getirilerine baktığımız zaman diğer hisse senedi T L fonlarına göre biraz daha düşük olduğunu görüyoruz. Özellikle bir yıllık getirisi mevduat faizinin üstünde ama enflasyonun çok altında kalmış biliyorum. Dediğim gibi bu fonları ilk etapta piyasayı öğrenebilmek için ne yapacaksınız? Takip edeceksiniz. En azından içindeki şirketlere bakarak da ne yapıyorsunuz? Kendinizi geliştirip yorumlamalarda bulunuyorsunuz. Burada nasıl içeriğine bakıyoruz derseniz genelde bununla ilgili de yorum geliyor. Bakın Tefas üzerinden bu fonu açtığınızda kap bilgi adresi var arkadaşlar. Kap bilgi adresine tıkladığınız zaman içerik anlamında sizlere nelere yatırım yaptığını gösteren bir sayfa çıkıyor. Orada o sayfaya tıklıyorsunuz ve içeriklerine bakabiliyorsunuz. İçeriklerine gelip baktığımız zaman yani hangi şirketlere yatırım yapmışlar? Genelde kendi isminden de anlaşılacağı üzere ilk yirmi beşteki ağırlıklı şirketlere kendilerini vermişler. Özellikle ben BİMAŞ'ın çok yüksek oranda olduğunu görüyorum. Bakın grup yüzdesine gelip baktığımız zaman BİMAŞ yüzde on beş, Anadolu Efes yüzde üç nokta altı, BİMAŞ'ın altında da hemen Coca-Cola var. Ona da yüzde dört nokta elli yedilik bir oran ayırmışlar. Siz gelip bu oranlara bakabilirsiniz. Mesela Koç Holding'e yüzde onluk bir oran verilmiş. Tabii burada şunu da söylemek istiyorum. Özellikle bu oranlar çok önemli. Neden diyeceksiniz? Bazen temettü verimliliği dediğimiz bir kavram var. Onu da zaten kendiniz farklı yerlerden öğrenebilirsiniz. Temettü veriminin yüksek olması çok önemli. Kendileri eminim yani yönetenler mutlaka buna dikkat ediyorlardır. Bu sene içerisinde temettü verimi yüksek olabilecek şirketlere ağırlıklarını yani pay adedini, buradaki toplam değerlerini ne yapıyordur? Arttırıyorlardır. Yani tecrübesiz ve yeni arkadaşlarımız için ilk etapta bu fonun ben çok iyi olabileceğini düşünüyorum. Yine sadece onlar değil, sizler de ne yapabilirsiniz? Bu fonu yakından takip edebilirsiniz. Zaten yatırımcı sayısı ve fon toplam değeri de yine fena değil. İkinci fonumuza gelip baktığımız zaman bu fonu aslında daha önce de anlattım sizlere ama genç arkadaşlarımızın mutlaka fon sepetinde bulunması gereken güzel bir fondan bir tanesi. Neden? Burada Garanti Portföy'ün BIST otuz endeksi hisse senedi T L fonu var. Şimdi özellikle neden bu fonları seçiyorum? Tecrübesiz oldukları için ilk etapta kendilerini koruyabilecek, aynı zamanda da para kazandırabilecek fonlara çok dikkat ettim. Yüksek riskli fonlardan ziyade fark ettiyseniz biraz daha defansif fonları seçmeye çalıştım. Burada da G E kısaltmasıyla Garanti Portföy'ün BIST otuz endeksi hisse senedi T L fonu var. Bu fon da diğer fonlara get-, göre getiri anlamında çok az kaldı ama İçerisindeki şirketlerimiz gerçekten kaliteli şirketler. Özellikle sert düşüşlerde kendilerini koruyan market cap'i hacmi yüksek şirketlerden oluşuyor. Burada da yine demin gösterdiğim gibi kap bilgi adresinden gelip içerisine bakabiliriz. İsterseniz gelin hep beraber kontrol edelim. Burada dört sayfalık bir içerik oluşturulmuş. Genelde ağırlıklı olarak neredeyse o BIST otuz endeksindeki şirketlerin tamamı var. Yani sağlıktan tutun da efendime söyleyeyim Akbank gibi bankacılık sektörlerine, beyaz eşya gibi gıda ve perakende sektörleri, savunma sanayi mesela.
Bunlara ulaşabilirsiniz. Sizler de özellikle şunu hep söylüyorum. Bakın, bir fonu sadece almak için incelemeyin. İçerisine gelip baktığınız zaman mesela bu fonları, özellikle bu hisseleri pardon neden seçmiş fonlar diye grup yüzdelerine gelip bakıp kendiniz de ayrıca o şirketleri inceleyebilir, yatırım da yapabilirsiniz. Ben genelde mesela çoğu zaman öyle şeyler de yapıyorum. Yani ortak olarak fonların özellikle tercih ettiği şirketleri araştırıyorum, içeriklerine bakıyorum. Burada grup yüzdelerine bakıyorum. Ortak olarak hepsinin yüksek miktarda grup yüzdesi ayırdığı şirketleri özellikle inceliyorum. Sizler de tecrübesiz arkadaşlarımız, genç arkadaşlarımız böyle taktikler yapabilirsiniz. Böylelikle de ne yaparsınız arkadaşlar? Hem şirketleri öğrenmiş olursunuz. Aynı zamanda borsayı ve fonları da inceleme fırsatınız olur. Gelelim üçüncü fonumuza. Üçüncü fonumuzda İş Portföy'ün BIST yüz dışı şirketlere hisse senedi T L fonu. Şimdi bu fonu seçmemdeki neden diğer iki fona göre biraz daha e, riski yüksek diyebiliriz. Çünkü isminden de anlayacağınız üzere BIST yüz dışındaki şirketlere yatırım yapan bir fon. Ama pay adedi ve yatırımcı sayısına baktığınızda fark edeceksiniz ki toplam değeri ve yatırımcı sayısı çok çok daha fazla. Çünkü biraz daha ne diyoruz? Yüksek risk, yüksek getiri bizlere verir. Getirilerine de baktığım zaman diğer ikisine göre bakın biraz daha yüksek. Burada e, kendi fon sepetinizde özellikle genç ve tecrübesiz arkadaşlarım için söylüyorum bunu. Buradaki fona biraz daha yüzdelik, yani değer anlamında az bırakabilirsiniz ilk etapta piyasaları öğrenmek için. Çünkü bu fon BIST yüz dışındaki küçük şirketlere yatırım yapıyor. Orada da biliyorsunuz gerçekten güzel kaliteli şirketlerimiz var. Yani hepsi kötü demiyorum. Özellikle bunu da söylemek istiyorum. Hepsi iyi de diyemeyiz ama geleceğin mesela Astor'u gibi şirketler de çıkabiliyor. İçerik anlamında BIST yüz dışındaki şirketlere neredeyse tamamına yatırım yapan bir fondan bahsediyorum. Bunu da özellikle fona eklememdeki nedenlerden bir tanesi de getirisi biraz daha iyi. Orada da oluşabilecek güzel yüksek potansiyellerden diyebiliriz. İçeriğine gelip baktığım zaman hani elli sayfalık bir içerik oluşturulmuş. Burada kendiniz inceleyebilirsiniz. Aydem gibi bakın güzel şirketlerimiz var. Mesela Çelebi gibi, yani ismini daha önce duyduğumuz veya duymadığımız çok güzel şirketlere yatırım yapmışlar. Mesela Deva gibi, Desa gibi gerçekten hani sağlık sektöründe, deri sektöründe olan güzel şirketlerimize yer vermişler. Burada kendiniz gelip arkadaşlar tek tek buradaki şirketleri inceleyebilirsiniz. Yüzdeliklerini de kontrol edebilirsiniz. Hangi şirkete ne kadarlık bir pay ayrılmış. Gelelim dördüncü fonumuza. Özellikle ben bu fonun e, uzun vadede güzel yerlere getirebileceğini her zaman söylüyorum. Güzel getiriler sunabileceğini de her zaman söylüyorum. Ama genç arkadaşlarımız özellikle e, yabancı hisse senetlerine yatırım yapmayı bilmiyorsa bu fon onlar için çok çok iyi olacaktır. Fark ettiyseniz diğer üç fona göre fon toplam değeri neredeyse üç katı ya da beş katına yakın bir seviyede, altı milyar T L'ye yakın bir fon toplam değeri var ve yatırımcı sayısı da yüz on sekiz bine yakın. Burada özellikle şunu söylemek istiyorum. Faiz indirimleri söylentisi, yani Fed'in Haziran ayındaki faiz indirimleri söylentisi çok büyük etki etti. Onu söyleyebiliriz. Ancak yine de biraz daha fon pay adedinde dikkatli olmakta fayda var. Hani yeni ve tecrübesiz arkadaşlarımız burada buralar, bu fona biraz daha az bir miktar yatırım yapabilirler. Tabii ki bakın bu yanlış anlaşılmasın. Hani neden az neden çoktan ziyade biraz daha piyasaları öğreninceye kadar diyorum. Bunu da belirtelim. Getirisine baktığımız zaman diğer üç fona göre getirisi çok çok daha güzel. Çünkü neredeyse Ocak başından beri, yani geçen senenin Ocak başından beri güzel bir rally yaşandı Nasdaq ve S and P'de. Peki bu fonumuz ne yapıyor? Yani A F T kısaltmalı Ak Portföy Yeni Teknoloji Yabancı Hisse Senedi fonu ne yapıyor? İsminden de anlayacağınız üzere ağırlıklı olarak arkadaşlar Amerika'da bulunan, e, yabancı şirketlere, S and P'deki Nasdaq'taki teknoloji şirketlerine, sağlık şirketlerine zaten çeşitleri çok fazla yatırımlarını yapıyor. Burada sizler de gelip demin de ifade ettiğim gibi kap bilgi adresi üzerinden bu fonun içeriğine bakabilirsiniz ilk etapta. Şimdi videonun sonunda, e, size sürpriz bir fon demeyeyim ama kendi fon sepetinize ekleyebilirsiniz, eklemeyebilirsiniz. Ancak fonunuzu biraz daha dengeli hale getirmek için aynı zamanda az önce de ifade ettiğimiz gibi Fed'in faiz indirimleriyle beraber ve üzerindeki uzun süredir baskıyla altının iki bin yirmi dört ile iki bin yirmi beşte güzel getiriler sunacağını düşünüyoruz. Bu yüzden kendi fon sepetinize Ak Portföy'ün yine altın fonunu değerlendirebilirsiniz ki gelip baktığımız zaman diğer dört fona göre yatırımcı sayısı çok daha neredeyse dört fon demeyelim üç fona göre yatırımcı sayısı çok çok fazla ve fon toplam değeri beş buçuk milyar T L'ye yakın. Burada bizim ülkemizdeki insanların altını da sevmesinden kaynaklan, yani altını da sevdiği için bu şekilde bir fon toplam değerine ulaştığını söyleyebiliriz. Fon sepetinizde bunu biraz daha cüzi miktarda bulundurabilirsiniz diyorum. Getirisine gelip baktığımız zaman bir yıllık getirisi, e, mevduat faizinin üzerinde, yalnız yani enflasyonun da altında kaldığını söyleyebiliriz. Ancak özellikle altın ve gümüşün bu önümüzdeki, e, önümüzdeki yıllarda güzel performans sergileyeceğini düşünüyorum. Kendi sepetinizde de küçük miktarda yer verebilirsiniz. Burada genç ve tecrübesiz arkadaşlarımız için ve aslında sizler için de güzel bir fon sepeti ayarladık. Bizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Herkese bol kazançlar diliyorum.